Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, Fakirle ana haber bültenine hoş geldiniz. Günün öne çıkan saçma sapan haberleri başlıyor. Çaylarımız hazır mı? Şuradan yayınımızı beğenelim, paylaşalım arkadaşlar. Bu arada abonelikten çıkmış olabilirsiniz. Bir kontrol edin. YouTube bu aralar takipçilerimizi siliyor. Haberler gelsin. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'un ardından bomba bir transfer de Kadiri tarikatından geldi. Kadiri tarikatı dün akşam saatlerinde göndermiş oldukları özel uçakla İstanbul'a getirdikleri Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'yi transfer ettiler. Mahmud Efendi cemaatine atmış oldukları bu çalım Mahmud Efendi camiasında büyük bir şoka sebep oldu. Cübbeli Kadirilerin şeyhi oldu. Dün akşam saatlerinde gece yarısı saatlerimiz çift sıfır sıfır ikiyi gösterdiğinde Sabiha Gökçen Havaalanı'na inen özel jet Cübbeli Ahmet'i apar topar Kadirilerin olduğu mekana götürdü. Ve burada bonservisi monservisi, pazarlığı mazarlığı, sağlık testinden geçen Cübbeli Ahmet imzayı attı. Ben artık Kadirilerin şeyhiyim dedi. <laughs> Lan bu haber nereden çıktı lan? Dün akşamdan beri gönderen gönderene abi şeyh Cübbeli Kadirilere transfer olmuş, Beşiktaş hala transfer yapamamış diyen var. Yapmayın arkadaşlar böyle şeyler. <laughs> Şimdi Kadiri Şeyhi Cübbeli'nin adını yazarken kolundaki saati birisi görmüş. İnternetten bir bakmışlar ki iki milyon T L değerinde Rolex. He. <laughs>
O veriyor çünkü. Sen onu Ben yok o ben de talep etmedim.
شو كتبت؟
O kendi yanına
Numaramı bir
الشيخ المجاز الشيخ أحمد محمود بن يوسف الملقب بجبلي القادري.
أيوة أيوة هون.
وأيضا هون بابا نفس الشيء.
شو كتبت؟
آه لما رأيت وتوسمت في الأخ الشيخ أحمد محمود بن يوسف الملقب بجبلي خاجة القادري.
تمام. في غير شو؟
تمام بابا.
مين يقرأ؟ الشيخ حسن يقرأ ولا أنت؟
Yani Cübbeli'ye şunu sormak lazım. Hani zenginler, fakirler cennet muhabbetin vardı ya senin, beş yüz sene önce fakirler girecek, beş yüz sene önce sonra zenginler girecek. Şu Kadiri Şeyhi var ya, yanında duran artık şeyh midir, mürit midir, nedir? Ona söyle şu saatini versin de belki beş yüz sene erken cennete girer. He? Şimdi diyecekler ki abi o saat sahte saattir.
Sahte olabilir. Neden olmasın? Yani koskoca Kadiriler, eğer bu arkadaş Kadirilerin şeyhi ise, şeyhlerinden biri ise, eğer çakma Rolex taktırıyorlarsa şeyhlerine, artık bir şey diyemem yani sonuçta. Yani o da onların itibarı yani. Ya kim inanır o saatin sahte olduğuna abi? Allah'ın kitabınızı seversiniz ya. Sahte Rolex'miş ya. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin ya. Size cennete, cennette arsa veriyorum deyip anasını satayım dünyanın parasını topluyor bu tarikatlar be. Ne verilsen elinle o gelir seninle deyip dünyanın parasını topluyorlar be. Kevser havuzunun başında Peygamber Efendimiz de cennet şarabından içeceksiniz deyip desin dünyanın parası ya. Ya bu ortamda bu adama ki bu kadar insana hitap ediyorsa bu hediye de gelmiş olabilir. Yani biliyorsunuz şeyhler genelde taktıkları saatlerin, tabii bindikleri arabaların ne marka olduğunu falan bilmezler. Yani sonuçta <clears throat> hakka hizmet için binerler mesela, değil mi? Vardı ya bir tane A K P'li bir troll. Maserati diye biniyor. Adam diyor ki abi diyor hayırlı olsun Maserati diye biniyorsun. Yazmış. Kardeşim kafirlerle daha hızlı mücadele edebilmek için, onları yolda geçebilmek için Maserati diye bindim. Millet de Allah senden razı olsun abi. Dava adamısın abi. Ey yavrum. Ey. Kime anlatacak? Ya Rolex'i bizi ilgilendirmez. Belki hediyedir. De Cübbeli'nin ya gece yarısı aniden transfer olması yani Mahmud Efendi cemaatinde büyük bir şok yarattı. Yani Mahmud Efendi cemaati transfer bekliyor. Kardeşim böyle olmaz. Biz bu ligi böyle kapatamayız. Tabii. Yani adamlar Cübbeli'yi bile aldılar. Yarın öbürsü gün daha büyük şeyhleri alır götürürler. Yani biz sonuçta onlar daha fazla şeyh alırlarsa onlar cennette daha fazla yer kapatırlar. Millet de onlara giderler. Ne yapalım baba? E, biz de şeyh transfer edelim. Bana ne bahardan yazdan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Evet arkadaşlar, Thodex'in kurucusu dört yüz bin insanı dolandırdığı söylenen Mehmet Fatih Özer olması lazım. İsmini tabii unutuyoruz. Beyefendi unutturuyor kendini. E, yakalandı, getirildi Türkiye'ye. Mahkemeye çıkmış. Mahkemede yolun sonu görünüyor. Musa Eroğlu'nun türküsüymüş. Haberde öyle yazıyor. Onu söylüyor. <laughs> Tabi on iki bin yıldan kırk bin yıla kadar da hapis cezası var. İsteniyor. Bakalım kaç yıl ceza verecekler ama. Şimdi bu muhtemelen on iki bin yılla kırk bin yılı duydu ya. Şimdi bu arkadaş demiş ki mahkemede, benim demiş siyasetçilerle fotoğraflarım olabilir ama benim onlarla bir ilişkim yok. Ne Süleyman Soylu'yla ne de diğer siyasetçilerle, bürokratlarla, bakanlarla fotoğraf çektirdim ama onlarla bir ilişkim yok yani. Ne yaptıysam kendim yaptım. Ben aslında dolandırıcı olsaydım böyle bir şey yapmazdım. Orada yurt dışındayken yakalandığımda bile mağdur olan insanların paralarını ödedim. Dolandırıcı olan adam mağdur olan insanların paralarını öder mi? Aslında eğer bu dediği doğruysa bu arkadaşın, Thodex'in kurucusunun, beni de kumpasa getirdiler. Beni de tuzağa düşürdüler. Aslında kağıtlarda adımın yazması bu işi yaptığım anlamına gelmiyor demek oluyor arkadaşlar. İnce görürseniz bunu görürsünüz. İnce bakmak lazım. Kağıtlarda adım yazıyor ama ben bu işin içerisinde değilim. Ha, ortak oldum, ben bile anlamıyorum bu işten. <laughs> Tamam. Ama maalesef kağıtlarda adım yazıyor diye birileri paraları götürdü. Olan bana oldu demek bu. Ben dolandırıcı olsam yurt dışında yakalandığımda bile o kadar mağdur olan insanın parasını ödedim. Dolandırıcı olan adam yurt dışında yakalanmış, gözaltında, cezaevinde mağdur olan insanların parasını ödetir mi diyorsa, ki bu dediği de doğruysa, bize şunu düşünmemiz gerekiyor. Kardeşim, acaba bu arkadaşı birileri kullandı ve tekmeyi vurdu mu? Ve bu arkadaş da kendini kurtarmak için birilerinden söz aldı ve bile bile yakalandı, Türkiye'ye getirildi ve tembih edilmiş, bakanlarla, siyasetçilerle hiçbir işim yoktur de, hani bu on beş Temmuz'da yakalanan Erdoğan'ı almaya giden ekipten birisi vardı ya, adamın adını unuttum. O da altı sene yedi sene sustu ya, onlara da öyle bir tembihlemişler. Sus, sakın konuşma Hulusi Akar'la ilgili. Ondan sonra o da çıkıp konuşmuştu. Artık yeter. Adama bir, bir şeyler söz vermişler. Demişler seni kurtaracağız, şu olacak, bu olacak. Kimse kurtaramayınca e, iki defa müebbet hapis cezası alınca bir de beş yüz yıl hapis cezası vardı. Adam ötmüş. Ötünce de hepsini bir bir anlatıyor işte. Bu işin arkasında Hulusi var. altı sene niye sustu? Sus dediler. Şimdi bu olayda da öyle bir şey mi acaba? Yurt dışında yakalanıyorsun. E, getiriliyorsun Türkiye'ye. Sanki birileri tembihlemiş bunu. Bakanlarla bir ilişkim yok, siyasetçilerle bir ilişkim yok. Tabii de bunu diye. Diyor bunu.
Ama orada şerhte düşüyor. Ben dolandırıcı olsam yurt dışında yakalandığımda bu kadar mağdur olan insanın parasını öder miyim? Eğer yapmışsa böyle bir şey, bize de şunu düşünmek kalıyor. Eğer bu adam dolandırıcı değilse bu adamı kim kullandı? Bütün suçu bunun üstüne nasıl yıktılar? Düşündürücü. Efendim on beş Temmuz sonrası palazlanan, büyüdükçe büyüyen Ayhan Bora Kaplan, mafya Ayhan Bora Kaplan bir hafta önce oğlunun sünnet düğününde ne kadar mafyatik arkadaşı varsa hepsini topluyor, gövde gösterisi yapıyor. Bir hafta sonra bir bakıyoruz abi, yurt dışına kaçarken yakalanıyor. Tabii Cevheri'nin dün video çekmiş olması, dünkü videoda Süleyman Soylu'yu işaret ederek Soylu'nun mafyası gövde gösterisi yaptı demesi ve bir gün sonra Ayhan Bora Kaplan'a operasyon yapılması bence düşündürücü. Tabii operasyondan sonra Cevheri tweet atmış. Diyor ki Ayhan Bora Kaplan'ın gözaltına alınma görüntülerinde polisin tavrı kararlılık göstermesi ama asıl olan dosyanın ne kadar doldurulacağı ve ne kadar ileri gidileceği. Birkaç yılda oluşmuş yüz milyarlarca dolarlık kara para servetinden Süleyman Soylu olmak üzere siyasi ağdan ve yargı emniyet ağından söz ediyoruz. Biraz açayım. Yurt kızlarına fuhuşa sürükleyen Uygun ailesi, Ümitcan Uygun. Hani Müge Anlı'da çıkmıştı ya, sonra Müge Anlı kapatmak zorunda kaldı. İşte annesi, babası ve abisiyle Ayhan Bora Kaplan arasındaki bağ, Ayhan Bora Kaplan'ın Soylu ile ilişkisi, Ümitcan Uygun, Aleyna Çakır işte bu olayla ilgili gündeme gelince dosyanın Ankara Adliyesi'nde örgütlü suçlara bakan savcı Funda Ergişi'ye düşüyor. Savcı Funda Ergişi Ayhan Bora Kaplan ile irtibatlı. Ümitcan'ı o dosyadan sıyırdı. Serbest kaldı. İkinci bu Esra Hankulu vardı. Onu da Hakk'ın rahmetine kavuşturunca tabi Ümitcan Uygun bu dosyada savcı Ergişi'ye geldi. Ergişi ayrıca on beş kattan düşerek ölen on sekiz yaşındaki Eda Nur Kaplan dosyasına da bakıyordu. Edindiğim bilgiye göre Ayhan Bora Kaplan dosyasında bazı savcı ve emniyet görevlileri de varmış. Umarım Sakarya'ya sürülen emekli Yargıtay üyesi kızı savcı Ergişi faslına da bir göz atarlar. Örgütlü suçlara bakan Ergişi yeraltı dünyasının prensesidir. Kim lan bu? Vallahi ben Cevheri ne yazmıştı onu okuyorum. Yine Ankara'da çok bilinen bir emniyet müdürünün ev hapsine alındığını duydum. yetmiş daire, gece kulübü vesaire varmış. Emniyet müdürünün yetmiş tane dairesi gece... Neyse.
Sayın Müdür, fakiri garibanı yoksulu görüyorsundur inşallah. Ankara Emniyeti, Ankara Adliyesi ve yeraltı dünyası bir bütün haline gelmiştir. Son yedi sekiz yıldır kimlere çökmediler, kimleri hayatını karartmadılar, hangi suç ve cinayetleri örtmediler. A B K, yani Ayhan Bora Kaplan, güzel bir uç, polisle de işbirliğine meyilli biri. Eğer Ankara dosyasının kapağı gerçekten açılırsa, o irade varsa tarihi bir fırsat olur diyor Cevheri Güven. Ben böyle düşünmüyorum. Şimdi bir hafta önce e, sen kalkacaksın, oğlunun sünnet düğününü yapacaksın. Mafyatik ne kadar tip varsa hepsini toplayıp orada gövde gösterisi yapacaksın. Bir hafta sonra seni tutuklayacaklar. Tutuklamak isteyen gelirdi, o sünnet düğününde seni paketlerdi. Seni ve arkadaşlarını paketlerdi. Hazır hepinizi bulmuşken hepinizi paketlerdi. Tamam. Hepinizi paketlerdi. Ama ne yapıyorlar? Yani bizim polisimizin gücü bu kadar mı zayıf? Tek tek yakalamayı tercih ediyorlar. He? Gidin alın. Burada amaç acaba bunu yurt dışına kaçıyor gösterip, tabii yakaladık, o emniyete teslim ettik, adaletin karşısına çıktı mesajını verip arka kapıdan buyur kardeş sen istediğin uçağa bin git demek mi? Hı? Abi niye böyle bir operasyon yapılsın? Olur mu öyle şey? Kaçan zaten kaçardı, adam elini kolunu sallayarak gidiyor. Yarın öbürsü gün Cevheri gibi gazeteciler çıkıp bunun haberini yaparsa bu sefer İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yerine gelen bakanın forsu çizilir. Karizması çizilir. Bir de o açıdan bakmak lazım. Ama biz yakaladık, yargıya teslim ettik. Yargı serbest bıraktı, adam kaçtı. Olursa ne İçişleri Bakanı'nın forsu çizilir, ne Süleyman Soylu'ya bir zarar gelir. on beş Temmuz'da Süleyman Soylu'nun işte Ayhan Bora Kaplan'ı T R T'ye çağırdığı konuşuluyor. Yalan gerçek bilmiyoruz. Süleyman Soylu da Ayhan Bora Kaplan'la bir ilişkim yoktur. İlişkim var diyenleri yargıya gideceğim, şikayet edeceğim, hakkımı arayacağım diyor. <laughs> Yani sonuçta yani çok basit. on beş Temmuz'a geri döneriz. on beş Temmuz'da kimin kimi hangi telefondan aradığı ortadadır. Kullandığın hatlar da ortadadır Sayın Soylu. Ayhan Bora Kaplan'ın da kullandığı hatlar ortadadır. Yani her türlü çıkar ortaya, yeter ki H D S kayıtları çıksın. Sen yeter ki iste bunu. Aradın mı aramadın mı? Veya eşin, dostun, akraban, koruman aradı mı aramadı mı? Kimler bu işin içinde?
Veya Ayhan Bora Kaplan'a ufak bir e, pataküte girerse polis öttürmek için, ki zannetmiyorum. E, ne olur baba? Öter belki. Kiminle işbirliği yaptığını, kiminle beraber olduğunu, kimin onu nereye çağırdığını tabii. Ya eğer aralamak isterlerse on beş Temmuz'un kapağını da aralayabilirler. Ayhan Bora Kaplan gibi isimlerden her türlü malzemeyi alırlar. on beş Temmuz'da dağıtılan silahlara kadar. Bu silahları kimin dağıttığına kadar. Tamam mı? Ama yeter ki istesinler. Ama ben öyle düşünmüyorum. Bir gösteriş yapıldı. Tamam mı? Bir nevi şimdi mafya ile Süleyman Soylu'nun da bir ilişkisi var diyor sosyal medyadaki gazeteciler. Şimdi buradan Süleyman Soylu'yu vurmak için mi? Tehdit etmek için mi? Acaba bu mafyaları tek tek alıp bir nevi Soylu'nun gözünü korkutup Soylu'nun elindeki malları almaya çalışmak mı? Bir nevi bunun arkası Soylu'ya mı gidecek? Ya da Soylu'yu kurtarmak için Soylu'nun hakkındaki saçma sapan sosyal medyadaki haberleri bitirmek için böyle bir operasyon yapılıp bakın yargının karşısına çıkardık, adamın ne Soylu'yla ne de başka birisiyle bir ilişkisi yokmuş, kendi başına mafyaymış deyip adamı cezaevine gönderdik diyecekler ve adam yurt dışına gidecek mi? E ben bunun gözaltına alındı eyvallah cezaevine gideceğini düşünmüyorum. Düşünmüyorum kardeşim. Bunlar kullanıp atılan, her zaman ihtiyaç duyulan mafyatik isimler. Bunları hemen harcayamazsın. Yerine birini koyman lazım. Eğer Ayhan Bora Kaplan'ı harcadılarsa Ayhan Bora Kaplan'ın yerine kim geldi? Ayhan Bora Kaplan'ın çocuğunun sünnetindeki isimlerden birisi değilse Ayhan Bora Kaplan'ın yerine kim geldi? Türkiye bağırsaklarını mı temizliyor? Yeniden böyle bir yalana inanmamızı mı bekliyorsunuz? Bu konuda sizin düşünceniz nedir arkadaşlar? Buyurun yorumlara bekliyorum. Efendim okullarda neler oluyor? Veliler kesenin ağzını açmış. Tecrübeli öğretmen istiyorlar. Okul aile birlikleri mi, müdürler mi, kim bu işe bakıyorsa onlar da madem tecrübeli öğretmen istiyorsun ona göre elini cebine atıyorsun. Para veriyorsun, tecrübeli öğretmen geliyor diyorlar. Veliler on beş yirmi bin lirayı gözden çıkarmışlar. Yeter ki tecrübeli öğretmen olsun. Bu yeni başlayan öğrenciler için de geçerli arkadaşlar. Özel okullarda mı devlet okullarında mı orası tam belli değil. Net bir haber yok. Yani sonuçta bugün özel okula versen çocuğunu en az nereden baksan üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin veriyorsun yani. Fiyatlar bunlar. E yani ona göre de öğretmeni var. Bu devlet okuludur. on beş yirmi bin lira anca devlet okulunda olur.
Tabii ister istemez millet tepki gösteriyor. Ya kardeşim burası borsa mı diyorlar, ne bu? Biz çocuğumuzu okusun diye gönderiyoruz. Eşitlik yok burada. Hani herkes eşit lan, ne eşiti ya? Ne eşittir la? O nereden çıktı? Zenginin çocuğunu özel okula gönderdiği bir ülkede sen neyin eşitliğinden bahsediyorsun lan? Sen o zenginle fakirin çocuğunu aynı okulda aynı sıraya oturtamadığın sürece bana eğitimde fırsat eşitliği demeyeceksin kardeşim. Tamam? Bana bu hikayeyi anlatmayın. Her defasında eğitimde fırsat eşitliği. Geç. Geç bunu. Sanki yeni bir şeymiş gibi. Önceden de vardı bu. Bizim zamanımızda fotokopi kağıdı istiyorlardı. A dört kağıdı. Bir, bir arkadaşımızı yazdıracak okula babası kırk tane A dört kağıdı getir. beş yüzlük mü oluyor? Kaçlık oluyor onlar? Adam kırk tane vermişti. Babası marangozdu. Marangoz okulun beş tane kapısını yaptırmışlardı. Evet. Baba maddi durumu biraz iyi olanlara ne yapıyorlar? Elektrik faturasını öde. Su faturasını öde. Veya adam fabrikada çalışıyor. Ustabaşı. Sen diyor abi işte bizim okulumuzun elektrik borcu var. E, sen orada çalışanlar arasında üç beş kuruş para toplarsan, bu faturayı ödersen senin çocuğu buraya alırız. Bunun gibi niceleri ya. Bunun gibi niceleri. Yeni mi aklınıza geldi bu? Eğitimde fırsat eşitliği. on beş yirmi bin A dört kağıdına eyvallahtı. E, fotokopiye, ne bileyim işte kaleme, silgiye bunlara eyvallah da kardeşim on beş yirmi bin çok değil mi? Yok değil. Olması gereken. Türkiye'de şartlar bu kardeşim. Günaydın. Siz yaşadığınız ülkenin ne olduğunu daha yeni görüyorsunuz. Daha yeni anlıyorsunuz. Türkiye'de servis işi yaparken gittim çocuğu alıyorum. Baktım abi okula mesafesi otuz kilometre. otuz kilometre. Abla dedim. Hadi kendine acımadın. Servise bu kadar para veriyorsun. Ya çocuğa da mı acımıyorsun? otuz kilometre bu çocuk gidiyor geliyor. Abi ne yapalım, bu çöplükten çocuğumu kurtarmak için yaptım. Bu ne ki daha? Servise verdiğim para hiçbir şey. Okula dört tane klima taktırdım. O klimaları ben taktırdım. Yeter ki benim çocuğumu oraya alsınlar. Ne var orada dedim. Üst düzey öğretmenler mi? Yok. E bu buradan kurtulsun da. Buralar varoş yerler. Abla dedim. Dört tane klima. Servise her ay dünyanın parası. Bunu verene kadar taşınsana kız. Korba korun kızı. Salak ana dedim, taşınsana buradan. Tabi demedim onu, içimden dedim. Salak ana desem olmaz. Taşın dedim buradan. Daha mantıklı. beş yüz liraya kirada oturuyorum. Böyle bir eve beş yüz lira para veriyorum. <laughs> Ya bu çocuk okuldan geliyor.
Mahallede kimin çocuğu mahalleye çıkarmıyor. Çocuğu mahalleye çıkarmıyor. Ey, ey pokuyor. Ha, bu çocuk sosyalleşemiyor. Tek sosyalleştiği alan okul. Mahallede bir küfür öğrenmesin. Ha, bir çocuğa gidip yumruk atmasın. Çamurun içinde zıplamasın. Tabii gidip milletin erigine dalmasın. Hırkızlık yapmasın. Hiçbir şey öğrenemesin bu çocuk. Ondan sonra benim çocuğum büyüdü, on sekiz yaşına geldi. Neden sosyalleşmiyor? Neden bilgisayarın bu? Sal bir çocuğu mahalleye. Bir küfür öğrensin. Allah Allah. Bir iki tane yumruk atsın. Yumruk yesin. Ağzı burnu dağılsın. Kolu çıksın. Allah Allah. Biraz sosyalleştirin çocuklarınızı kardeşim. <laughs> Konu nereden nereye geldi ya? <laughs> Çocuğa yazık lan. beş yüz liraya kirada oturuyormuş diye her sabah çocuk otuz kilometre gidip otuz kilometre geliyor. Oğlum bu çocuk işe gitmiyor, okula gidiyor. Bu çocuk zaten arabada böyle bir de tam da arka koltuğa oturuyor, tamam, bir ara unuttum. Bunu bir ara unuttum. Okulda ulan herkes indi. Normalde öğretmen gelir, o gün öğretmen de yok. Herkes indi arabadan. Bu da uyumuş. Böyle kalmış. Lan ben döndüm tabii, çıktım okuldan. Devam ediyorum. Tam böyle biri aradı, işe gideceğim. Başka bir iş pasladılar. Tam giderken ulan dikiz aynasından bir baktım çanta var. Ulan dedim akşam çantayı veririm. Ulan dedim ne olur ne olmaz, bir döndüm çocuğu bir gördüm. <sighs> İçim gitti. Tam da gelmişim beş altı kilometre, bir daha dön. Dünyanın mazotunu yaktım. Çocuğu okula bıraktım. <laughs> Rezalete bak ya. Rezalete bak. Hey gidi günler. O zamanlar tabii genciz daha, çıtırız. Tecrübeli değiliz. Efendim Karabük'te H K isimli bir erkek karısı uzaklaştırma kararı aldırmış. Sen misin uzaklaştırma kararı aldıran diyor, karısını ve kayınvalidesini öldürüyor. Evet. Bir araştırıyorlar. Aa, bu H K iki bin sekizde de ilk eşini kavgadan sonra öldürmüş, cezaevine girmiş ve cezaevinden daha yeni çıkmış. Şimdi de ikinci eşine aynısını yapmış. Hmm. Yani iki bin sekiz, iki bin sekiz de gir, iki bin dokuzda girse on sene mi yattı? on iki sene mi? Ha, on iki on üç sene yatıyorsun.
Orada tek kişiyi öldürdü. Burada iki kişi bir on sene daha yatsa. Ama yatırmazlar. Yatmaz diye düşünüyorum. Çünkü ya cezaevlerinde tabii eli silah tutmamış masum insanları atmamız lazım. Bunlar eli silahlı. Bunlar zaten kötü. Bunları biliyoruz. Yani bunları atamayız. Onun için bunu iki sene üç sene yatırırız baba. Tabii oradan bir şekilde salarız gider. Tabii. Ne olacak sonuçta? Ya bu adamların dışarıda ne işi var kardeşim? Bu adamların dışarıda ne işi var? He? Yani bak bir şey yapmış ki uzaklaştırma kararı almışlar. Uzaklaştırma kararı almışlar. Bir problem var ortada. Ve bu adam iki bin sekizde böyle bir halt etmiş, cezaevine girmiş. Uzaklaştırma kararını duyduğunuz andan itibaren devlet olarak, devlet yetkilileri olarak sizin o eşi, kayınvalideyi hepsini koruma altına almanız gerekiyor. Ya bunu yapmak çok mu zor kardeşim? Diyorum. Sonra da efendim devletin vermiş olduğu polisle adliyeye giden kadının başına gelenleri hep birlikte gördük bu ülkede. Adliyenin önünde hem polise sıktı adam hem karısına. Yani ülke bu hale gelmiş. E şu bu ortamdan yani mutlu musunuz? Ya bunu istiyordunuz arkadaşlar. Siz bunu istiyordunuz. Siz bunu istiyordunuz. Sandığa gitmeden önce de bu olaylar vardı. Daha da fazlaydı. Ve siz bunları bile bile sandığa gittiniz. Bunlar daha da artsın diye oy verdiniz. Ve her gün artıyor, her gün artıyor. Ve kimse engel olamıyor. Ya engel olmak istemiyor belki de, bilmiyorum yani. Ve bu ortamda yaşamaya, buna yaşamak denirse devam ediyorsunuz. E yaşayın baba. Yani mutluysanız problem yok. Benim için hiç problem değil. Benim için hiç problem değil. Ben üzerime düşeni yapıyorum. Derdimi anlatıyorum. Bakın problemler bu bu ülkede. Aklı çalışan, kafası çalışan, beyni olan düşünsün, ona göre bir şey yapsın diyorum. Kenarı çekiliyorum. Bakıyorum ki millet diyor bana ne kardeşim, canınız cehenneme. Al sosyal medyada çocuğun bir tanesi bana kurgu gibi geldi. Ama çıkmış ne diyor sokak röportajında? Ya benim annem A K P'den on beş bin lira para alıyor. Bir ev verdi AK Parti. Bana kurgu gibi geldi. Ben inanmadım. Niye? İşte yardım topluyor. Yardım paralarını demek ki çarçur ediyor. Ne yapıyorsa bilmiyorum. on beş bin lira para alıyor. Ben çalışıyorum, o çalışmıyor. Benden daha fazla para alıyor.
Şimdi, şimdi ben buna inanmadım. Şimdi AK Partili arkadaşları göreve davet ediyorum. Bir an önce bu arkadaşı bulun. Tamam, bir an önce bu arkadaşı bulun. Annesini bir kontrol edin. Bakalım kimmiş. E bunun altından muhtemelen şey çıkacak. Bana para verdiler. Bana beş bin lira verdiler. Bana dediler ki bunu konuş. Ben de bunu konuştum. Ya da bu AK Partili arkadaşın annesine alttan subliminal mesaj verecekler. Yarın oğlan bir video çekecek. Arkadaşlar sokakta yürüyordum he. Bana dediler ki bana işte beş yüz T L para verdiler. bin lira para verdiler. Dediler ki konuş, ben de konuştum. Olay yalan, parodi, uydurdum, milleti kekledim falan filan. Bunu diyecek. Yani hak edene hak ettiği muamele. Düşündürücü.